Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skibidi Toilet'ın hayatı çekeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Burada Camo Toilet, Parazit Toilet, Parazit Yayan Toilet'a ve Spider Toilet'a bir şeyler söyler. Tırr, top top yes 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 dibiri w dip dip söyler. Ama tabii ki biz bunun ne dediğini bilmiyoruz. Şimdi onu Türkçe'ye çevirelim. Hey, biz gidip kameramanları öldüreceğiz dedi. Ve parazit toilet, parazit yayan toilet, ben onların hepsini parazitleyeceğim ha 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 der. Ve Spider Toilet'ta ben çok güçlüyüm patron ama benim iğnem yok, niye der. O da der ki sen tırmanmak içinsin. Bu da Spider Toilet'ta der ki tırmanmak mı? O zaman senin kafana da tırmanabilirim der ve Camo Toilet eğer tırmanırsan ben de seni silahımla öldürürüm. Boşuna ben Camo Toilet değilim der. Ve sonra bu taraftan dın dın dırın dın dırın dırın özel birisi gelir. Ve buradan iki tane TV Man yürür. Zang zang diye. Ve ne yapacaklarını biliyorlardı. Yürürler, yürürler, yürürler. Böyle yürürler arkadaşlar. Evet, böyle gelirler ve burada parazit tuvalet'in şeyine basarlar. Şeyine. Böyle çıkarlar ve düğmeye basarlar. Ve sonra Ve sonra kafası gider, yani ölür. Ha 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 ha, biz çok proyuz der. Ve böyle bir şekilde Spider Toilet'a saldırır ve ama ölür. Ve ölür, orada kalır. Ama Kamu Toilet'a da hasar vermiştir. Hayır, kim bunu yapabilir lan? Gidip onlara hücum edeceğim. Git ve onların hepsini öldür adamım. Der Kamu Toilet ve saldırıya geçerler. Ve arkadaşlar bir tane Skibidi Toilet ve bir tane şey gelir. Ama görerler ki kaçmış şerefsizin biri TV Man'in. TV Man bu arada arkadaşlar şerefsiz değil. Adam o adam. Ve Skibidi Toilet saldırmaya kalkar. Ve o anda bir şey olur. Böyle kalkar ve saldırmaya başlarken birden uçar. Çünkü burada GBD Man var. GBD Man onu basıyla uçurur ama o gene saldırır. Top top yes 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 der. Ama o niye gitmiyor amına? Lan git. Tamam, GBD onu uzaklaştırır. Ve şimdi de bu saldırırken piu onu da uçurur. Ah. Ve sonra bu piu diye kendini de uçururken bu düşer. Ve o anda der ki ben uçmalıyım der ve bir uç kaç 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 uçmaya çalışır. Bir uç lan uç uç orospu ve uçar. Ve bu orada uçup bunun yanına gelip bunun da ağzına sıçar. Ve PT Part 1 biter ve bu da evine gider. Ve bu da evine gider arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyleydi. Bu videoda yüzümü hadi göstereyim. Evet, yeni kalktım. Saatim bok gibi. Evet arkadaşlar, bu video böyle oldu. Gene arkadaşlar Skibidi Toilet bölümlerini istiyorsanız arkadaşlar like atın, abone olun. Bence bu Skibidi Toilet'lara bayağı izlenme gelir. O kadar arkadaşlar bayağı şey yaptım yani. Gelin şimdi size onları nasıl yaparsınız onu da göstereyim. Şöyle kamerayı küçülteyim. Şuraya alayım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü karakterim var. Bakın burada kameraman, Skibidi Toilet, EED çıplak TV Man, <laughs> Kamera Titan Toilet, Titan TV Man, Kamo Toilet, Spider Toilet, Skibidi Kamera, Parazit Yayan ve TV Toilet, Titan TV Toilet ve GBD Man. GBD Man bu yani uçabiliyor. Bayağı güzel. Hepsini göstermeye kalksam video kaç dakika olur bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu parazit yayan en sevdiklerimden birisi. Parazit yayan çünkü ne mi yapabiliyor? Dele şimdi kendi dostuna saldırsın. Oh. Ne Kamo Toilet'a saldırsın. Şöyle gördüğünüz gibi alıyorum ucunu. Hayarra. Ananı. Gene arkadaşlar bir şey oldu. Bu oyun bug'lı ya. Bu oyunda 500 tane bug var arkadaşlar. Ve böyle alıp böyle sokuyorum adama. Ve sonra parazitleniyor. Arkadaşlar parazitlenen her şey Skibidi Toilet'ta güçlenir. Yani o yüzden Kamu Toilet'ı güçlendirdim ben. Sok lan. Sok ama abartı abartı soksanız ölebilir. Kamu öldü. Zehirden öldü çocuk, zehir. En çok parazite okşayan yarram buydu ben. Allah. Şimdi mesela bundan Titan TV Man. Bunun adını böyle yaptım ama kendisi Titan değil. Küçük.
Şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Oyun kasınca arkadaşlar böyle yavaşlandırmaya alıyorum. Çok güzel oldu. Şöyle alıyorum. Gidip bunun götüne sokuyorum. Abi bacağına soktum. Böyle sokuyorum. Sonra parazitleniyor yarram. Ama şu an olmadı. Niye? Çünkü sokmadım bence. Allah! Evet. Hiç sabah ben bunları öldüre öldüre parazit sokamamışım. Öldürmeye öldürmeye parazit sokamamışım. Öyle yani. Başaracağım lan. Bana ne? Bana ne lan? Başarmalıyım bunu. TV Titan götüne anarı bakır. Ve o sırada götüne iğne batıyor. Yırtı. Yırtı yırtı. Sok lan iğneyi. İğneyi 500 kere soktum hala. Enjekte olmadı. Amına koyayım, iğneyi 500 kere sokuyorum, enjekte olmuyor bunun hala. Enjekte ol lan. Bak anca böyle oluyor. Sike sike. Kamu tuvaletinde özelliği vurması. Böyle kamu tuvalet ve bunu koyalım. Gördüğünüz böyle silahıyla dra da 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 ağzına sıçtı kameraman. Arkadaşlar bir de TV Titan TV Man var, o 10 kat daha yaxşıdır. Titan TV Man. Bu Titan TV Man, bu da TV Toilet. TV Toilet'ın heyi daha büyük. Onun için ben şunu seçtim. TV Toilet. Koyalım TV Toilet'ı. Ve arkadaşlar bunun en iyi özelliği roketi olması. Biu. Biu. Attan. Atamıyor. Attan. O partlamadı yani.
Of. Bayağı gece atıyor. Parazit tuvalet. He, bunu da merak edebilirsiniz. Bu. Hani şu kameramanlardandı ya. Gidip oraya kontrol ediyordu. O. Ve kamera Titan Toilet var. Bu kamera Titan Toilet çok büyük. Ve silahı var. Bunu arkadaşlar şeyin ölüsünden yaptım. Kamu Toilet'ın öldürdükten sonra aklıma bu geldi. Kamu Toilet'ın yarısından bunu yaptım. Bayağı iyi olmuş. Neyse arkadaşlar, video 13 dakika olmuş. Görüşürüz. Bye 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 bye.